Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurran'ın sunduğu Birlikte 1905 programını sunar.
Sevgili Galatasaray TV izleyicileri, tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde yine Çınar'la beraberiz. Merhaba Çınar.
Merhabalar.
Birlikte 1905 programında daha önce de sizlere ilettiğimiz gibi deprem ve daha sonra da depremde önce, sırası, sonrası gibi zaman dilimlerinde ne yapmamız gerekir, ne yapmamamız gerekir, sahada gördüklerimizle bezeyerek size aktarmaya çalışacağız.
Evet.
Amacımız aslında Çınar'la afete dayanıklı bir toplum yaratmak. Neden bir Japonya olmayalım, neden bir Rusya olmayalım, neden bu insanlar afetle beraber yaşamayı biliyorlar da biz bilmiyoruz, değil mi? Biz hep deprem biraz sürpriz gibi geliyor ama biliyoruz olacağını. Yani İstanbul depreminin olacağını biliyoruz. Hatta bu son depremin senaryosunu AFAD bildiğim kadarıyla bölgede bir yıl önce çalıştı.
Aynen.
Ve aynı şekilde, aynı büyüklükte, aynı coğrafyada 10 ili kapsayacak şekilde de bir deneyim masa senaryosunda yapmışlar ama yine de tabii gerçekleştiğinde o kadar başarılı olamıyor insan. Senin de bir önceki programda dediğin gibi yıllarca arama kurtarma konusunda birçok eğitimler alıyoruz. Birçok çalışmalarda bulunuyoruz ama gerçek olduğunda bir sürü şey yine yeniden karşımıza çıkıyor. İlk defa olmuş gibi çıkıyor ama.
Tabii.
Gene depreme geri dönelim. Daha sonraki programlarımızda depremde ne kadar az hasar alırız, ailemizi nasıl koruruz, hatta deprem olduktan sonra ailemizi nasıl buluşuruz konularını konuşacağız. Deprem günlerine geri dönelim. Sen Arap Emirlik'tesin, işte BUSAR olarak sahaya gittin.
Evet.
Tabii bu sefer ben masanın başka bir tarafındayım, insani yardım tarafındayım.
Tabii.
Ama İstanbul'daydım. Yani ben sahaya gitmedim. Çünkü buradan hem Galatasaray'a da destek olduk. Onlar da sağ olsun buradan bu stadda bulunduğumuz yerden 103'e yakın tırı bölgeye yolladı ihtiyaca göre. Biz Akut Vakfı olarak 40-45 tane tır yolladık ki bizim bir motomuz var. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Hala bölgeye, hatta şu anda kuaför kurduk biz. Biliyor musun? Duydun mu onu hiç?
Çok güzel.
Belki sosyal medyada duymuşsunuzdur.
Onu gördüm. Gördüm.
Kuaför, ikinci kuaförü kuruyoruz şimdi. Aslında çok büyük bir ihtiyaç. Tabii ki yeme içme kadar birinci öncelikli değil ama her insanın saçı uzuyor. Yani 4 haftada bir sen berbere gidiyorsun. Şimdi orada kuaför olmadığında, gerçi biz bunu 23 Nisan'dan önce kurduk. Çok da güzel oldu. Bayramı herkes en azından Tıraşın olup bayramına girdi. İşte felaket bir yer. Sen daha iyi biliyorsun. Her taraf yıkıldı ama bir şekilde bir yerinden tuttuk. Birçok insana dokunmaya çalıştık. Şimdi deprem zamanı siz oraya vardığınızda arama kurtarma ekipleri vardı ama diyorsun ki enkaz sayısı o kadar fazlaydı ki yetişmek çok mümkün değildi.
Evet. Tabii imkansız.
Yani devletin, zaten afet de öyle bir şey değil mi? Devletin kurduğu normal mesela itfaiye, yangın bir iki yangına gidiyorsa o yangındır ama itfaiyenin artık başaramayacağı kadar çok fazla yangınsa bir yangın afetinden bahsedebiliriz. Marmaris orman yangını gibi. Burada da tamamlanmış, yani bu kurumlar, çalışması gereken kurumların kapasitesinin üstünde bir enkaz sayısı var ki STK'lar aslında bu noktada devreye giriyor ama onlar da tabii onların da kapasitesi belli.
Hı hı.
Onlar da ancak bu kadar dokunabildiler. Kaçıncı günde oradan ayrıldınız?
Valla biz bir 8 gün 9 gün kadar oradaydık.
Hı hı.
İşte en son Antakya'daydım. Arama faaliyeti yaptım aslında genelde. Yabancı ekiplerden bahsetmiştim bir önceki programda. Meksika'nın en ünlü grubu Los Topos grubu ekibi.
Hmm.
O ekiple bir arama faaliyeti yaptım bir gece ve gördüm ki hakikaten bütün binaların her tarafı labirent gibi olmuş vaziyette.
Ya.
Ben ona şey diyorum, Tetris oyunu oynardı ya herkes.
Evet.
Hani artık belki oynanmıyor tahmin ediyorum ama bir nevi öyle yapılmıştı. Yani hani hangi binanın neresinden girip nasıl çıkartacaksın ve korkunç tehlikeli yapılar.
Hmm.
Yani hani bir yerden delmeye başlasanız doğru düzgün tahkimatınız olsa dahi korkunç tehlikeli binaların üst üste geldiği noktalarda, enkazlarda insanlar aranıyordu. Biz de elimizden geleni yaptık ama tabii çok da maalesef başarılı olamadık. Ertesi sabah ancak. Tabii burada değinmek istediğim şey ekipman aslında biraz da bugün.
Hmm.
Çünkü herkes sosyal medyada tabii herkes gördüğüne işte niye bu ekipman yoktu, niye şu ekipman yoktu vesaire konuşuyorlar. Benim geçmişim zaten telekomünikasyon. Bu 11 Eylül saldırılarında Motorola'da çalışıyordum o zamanlar.
Hmm.
Oradan ekip göndermiştik vesaire. Bir kere ekipman, her ekipman her şeye yaramıyor. Şu anda duvarın arkasını gösteriyoruz falan filan diyen ekipmanların aslında çoğu çok da iyi çalışan malzeme, ürünler maalesef değil.
Hmm.
Çünkü bu işin fiziği ve Türkiye'deki yapı stoğunun karmaşıklığı yüzünden bu tip fiziksel bazı aletler maalesef işe yaramıyor.
Hmm.
Orada biraz da benim gördüğüm ve deneyimlerime göre hakikaten köpek konusunda bizim biraz daha enerji harcamamız lazım.
Hmm. Çalışmamız mı lazım?
Hatta ve hatta geçen Şubat-Mart ayı arasında işte çalışmalarımızı sonlandırdıktan sonra bir savunma fuarına katıldım. Ve orada dijital burun mesela projesi gördüm.
Hmm.
Bu mekanik köpeklere hatta bağlanmış. Onlar biraz daha narkotikle alakalıydı ve cesetle alakalıydı. Yani ceset tespiti yapabilen kadavra köpeği gibi çalışıyor.
Hmm. Kadavra köpeği gibi.
Tabii orada da hani bu sistemi nasıl kullanacağınız? Yani drone'a mı bağlayıp göndermem lazım bölgeye?
Ama tabii bir enkaz psikolojisinde herkes maalesef benim yakınım hala hayatta. O hayatta olduğuna inanıyorum psikolojisi olduğu için siz ne derseniz deyin bir şekilde hani o eks de olsa onun çıkartılması gerekiyor.
Tabii. Doğru.
Ama şöyle söyleyeyim, hiçbir zaman yani bu işlerde bulunan birisi olarak hiçbir zaman hangi teknolojisi olursa olsun o enkazın içerisinde bir ümit olduğuna inanarak zaten biz oraya müdahale ediyoruz.
Tabii. Doğru.
Yoksa hani böyle bir şey var, acaba orada hayatta mıdır değil midir? Zaten o ikileme düştüğünüz zaman oradaki çalışma gücünüz ve motivasyonunuz tabii ki kayboluyor.
Motivasyon yok oluyor tabii. Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla her enkazın altında birisi vardır diye uğraşıyoruz. Ama tabii ekiplerin, yani bir enkazda bir ekip vardiyalı olarak çalışırken kaldı ki adrenalinden ötürü zaten 3, 4 gün, 5 gün herkes devamlı çalıştı. Ve ondan sonra bir sürü ekip zaten enerjisi ve pili bitti.
Hmm. Doğrudur.
Yenileyemediler ki zaten yenilemeye imkan yok.
Doğru.
Dolayısıyla o ilk 5 gün çok şey ama enteresan da rekorlar kırıldı.
Hmm.
Yani 200 küsürüncü saatte vesaire çıkartılmış.
Doğru.
Daha da fazla hatta şeyler çıkartılmış. İnsanlar ve hatta galiba 28. 30. gün çıkartılan hayvanlar da oldu. Ev hayvanları vesaire.
Doğru, doğru, doğru. Şimdi tabii sevgili izleyicilerimize ben bir konuyu açmak istiyorum.
Zor bir konu.
Konu konuyu açıyor tabii. Çok büyük bir konu.
Tabii, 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 tabii çok.
Şimdi mesela uluslararası arenada bazen bir afet olduğunda bize diyorlardı ki Akut niye gitmiyorsun? İşte Hindistan'da deprem oldu, niye gitmiyorsun? Şimdi Hindistan hükümeti uluslararası bir çağrı yapması lazım ve bu çağrı iki yönden yapabilir. Ya der ki arama kurtarma ekibi istiyorum der, insani yardım istiyorum der. Şimdi Türkiye bu konuda hemen aktif oldu ve uluslararası yardım talebinde bulundu. Hem insani yardım konusunda hem arama kurtarma konusunda.
Evet.
Dolayısıyla o çok doğru bir adımdı. Yani olayın büyüklüğünü hemen fark edip hemen aksiyon aldı ve Birleşmiş Milletler, İNSARAG veya benzeri bütün yapılardan bütün dünyaya ben arama kurtarma konusunda yardım talep ediyorum dedi. Bazı ülkeler etmez. Mesela Çin hiçbir zaman etmez. Şimdi bir bu var. Bir de arama ve kurtarma diyoruz. Aslında iki ayrı ekip bunlar.
Tabii.
Yani arama kurtarma ekibi tek bir satırda, tek bir parantez içinde geçiyor gibi gözükse de dernek isminde bütün arama kurtarma derneklerinde olduğu gibi ikisi beraber geçiyorsa da aslında ayrı. Yani önce arama yapılıyor, sonra kurtarma yapılıyor. Yani arama yapılacaksın, kazazedeyi bulacaksın, kurtarma ekibine haber vereceksin. Şimdi arama tabii aslında bu işin en önemli kısmı. Yani bulamazsan kurtaramazsın.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi senin de biraz önce bahsettiğin gibi Arama noktasında sahada çok büyük yenilikler var. Yani işte sesli arama, hani Marmara depreminde herkes hatırlar onu, sesimi duyan var mı diye bağırılır. Sonra çok hassas mikrofonlar yerleştirilir. İnanın ya ben duydum bunu bir Fransız ekiple çalışırken, tırnağını betona sürtsen duyuyordun.
Doğrudur.
Yani sistemi kapatıyorsun, sesimi duyan var mı diye soruyorsun. 3 defa işte vurmasını istiyorsun. Çok zor durumda olsa bile bir yere böyle bir tırnağıyla eşelese biz onu mikrofona duyabiliyorduk. Bu sesli aramalara bir örnek. Bir de görsel ver vardı işte search cam'ler gibi, işte çubuğun ucunda kamera var, hortumun ucunda kamera var. Ama şimdi senin de bahsettiğin böyle ışınla, yani işte X-ray, infrared veya benzeri dalga boyunu kullanarak, frekans kullanarak objenin arkasını görme çalışmaları var anladığım kadarıyla.
Şimdi şöyle, özellikle gümrüklerde konteynerların arkasını görmek için kullanılan gama ışını var. Gama ışını siz enkazda kullanamazsınız çünkü kanser yapan karşı.
Evet, doğru. Gama ışını belirli çok güzel sterilizasyon yapan bir alet.
Çok çok kuvvetli, tabii çok kuvvetli bir maalesef bir şey.
Evet.
Dolayısıyla onu değil ama mikrodalga kullananlar var. Biz ona birkaç sistemi test ediyoruz şu anda. Tam %100 randıman aldığımı söyleyemem. Çünkü bazı ayarların vesairelerin yapılması gerekiyor ve genelde bu tip ürünler aslında teknolojiye baktığın zaman sen de biliyorsun hani önce bir uzay teknolojisi, önce bir NASA'dan, şimdi tabii SpaceX de var. Oralardan bir teknolojiler çıkıyor. Yani JPL, Jet Propulsion Lab'den. Bunlar çıkıyor yaklaşık 7-8 sene sonra sivile entegre oluyor veya aynısı işte askeri teknolojiler vesaireler için de geçerli.
Sahada görebiliyoruz.
Bir kere yüzeyden kesinlikle ve kesinlikle yüzeyden aldığınız herhangi bir ısı bilgisi, lazerle aldığınız aslında şu anda ısı bilgisi sadece o yüzeyin ısısını verir. O duvarın arkasında çok uzun süre bir ısı kaynağının olması gerekir ki o duvar belli bir ısınsın ve size bir haritalama vesaire versin.
O duvar ısınacak ki sen al. Ha.
Bu tarz sistemleri gördük. İkincisi dediğim gibi mikrodalga. Mikrodalgada belirli bir derinliğe kadar girebiliyor, ulaşabiliyor.
Ulaşabiliyor.
Ve o oraya kadar orada da hani bir demire, çamaşır makinesi ya da termosifon, elektrik kabloları, sigorta kutusu vesaire gibi bir şey geldiği zaman zaten o da enerjiyi geri yansıtamadığı için o da orada takılıp kalıyor. Yani %100 gerçekten ben bu enkazın içerisine bir teknolojiyle girip yaklaşıp onun arkasında birisi yaşıyor mu yaşamıyor mu demek %100 demenize zaten imkan ihtimal yok.
Ama biz
Fiziksel olarak imkan ihtimal yok.
Fakat hem biz bu mikrodalga olayına çalışıyoruz şu anda. Bizim teknik ekibimiz sistem üretebilir yetkinliğe sahip.
Hı.
Fakat bir de benim gördüğüm enkazdaki kameralarla, yani enkazın içerisine giren ve belirli bir derinlikte daha düz olmayan bölgelere, hani bir search cam biraz da marka oluyor her ne kadar ama uzun çubuklu bir kamera sistemi yerine diyeyim, daha sağa sola girebilir yılan tarzı kameralarla girip ucunun oynaması ve ona göre sizin yönlendirip onu da farklı bir mesela cam, gözlük camının kenarındaki küçük bir ekran vesaire gibi, şimdi de marka vermek istemiyorum.
Hortumun ucuna bağlanmış gibi. Ha ha. Hı hı hı.
Onların üzerine yoğunlaştık.
Hı.
Hatta en son çıkan artırılmış gerçeklik üzerine çıkmış bir ürün var.
Hı.
Yine isim vermeyeyim ama onunla da tahmin ediyorum Eylül ayında farklı bir çalışma yapacağım. Çünkü onda hem maske takıyor, yani sonuçta bir maske var.
Hı.
Hem arkayı istediğin gibi görebiliyorsun, hem de onun üzerindeki değişik dijital şeylerle kendi bilgi alabiliyorsun. Yani birkaç sistemi birbirine entegre edip enkazda çalışan kişiye evet bunun arkasında birisi yaşıyor veyahut da şunlar şunlar var deme bilgisini nasıl arttırabiliriz üzerine çalışıyoruz.
Hı. Harika.
Bunu sunacağız ekip olarak bitirdiğimiz zaman bu tip çalışmaları. Eminim bir sürü STK merak da ediyordur.
Kesinlikle.
Bu bizim biraz da profesyonel hayattan gelen deneyimlerimizle ve iş alanımızla alakalı olduğu için ben iki konuyu birbirine entegre edebiliyorum.
Tecrübe diyelim. Aynen. Dediğim gibi biraz önce ben İstanbul'dan tırların yollanmasını organize ederken veya işte o bölgenin ihtiyaçlarını belirleyip yollarken sen sahadaydın.
Evet.
Bu depremin büyüklüğünden de kaynaklı çok ciddi toplanma alanlarında, yani malzeme toplanma alanlarında mesela 2-3 defa yer değişti. Tırlar içeri giremedi. Dağıtım istenildiği gibi sağlanamadı. İşte bazı muhtarların kendi ailelerine, sülalelerine yardımları verdiği ama diğerleri vermediği gibi bir sürü dedikodu gördük. Bu her zaman olan şeyler ama bence kadirşinas bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü şey de biliyorum, yani bunu Marmara depreminde de gördüm, bu depremde de gördüm, duydum. Elinde diyelim 100 tane 5 litrelik su var. Adam onun bir tanesini alıyor. Benim ihtiyacım 5 litre diyor. Sen var git öbürüne ver diyor. Hiç kimse 10 tane 15 tane almıyor. Dolayısıyla o duyduğumuz kötü haberler aslında münferit olaylar diye düşünüyorum.
Aynen, yani küçük bir ekleme, bizi Ahmet Tor Kışlası'nda misafir ettiler. Ekip artık belli bir gün sonra çok yorulduğunda, çünkü vardiya sistemine de döndük. Orada çok ciddi bir yardım toplanıyordu.
Hmm,
Hakikaten kıyafetten şeye kadar ve işte AFAD gönülleri zaten oradaydı.
hmm.
Kışla personeliyle beraber. Ve hakikaten çok özverili çalışmalar oldu. Yani Çok eksik tabii ki var.
Bence de.
Yani bu, yani evine giremeyen bir toplum da var.
Tabii.
Hani sadece enkaz altında kalmış, evini kaybetmiş değil. Evi çatlak, eve giremiyor.
Tabii giremiyor.
Yani bir de o grup olduğu için hani aslında girip alabilir bir şeyleri belki ama ne kadar alacak vesaire.
Bir de o var tabii. Aslında hiç konuşmadığımız bir yer değil mi orası?
Tabii hemen bir göç olayı başladı aslında. Trafik, tabii bilgi bahsettin, yani bilgi eksikliği maalesef çok sıkıntılı bir durum. Yani biz daha çok hani oraya girerken sorun yaşarız derken aslında ben baktığımda hani daha çok insanlar gider gitme trafiği, yani şehirden ayrılma trafiği
Çok fazla ediyorsun.
vardı artık 6. 7. günde. Ama tabii kuralı unutmamak lazım değil mi? Yani öncelikle böyle bir şeyde, afette öncelikle senin etrafındaki insanlar sana yardıma geliyor. Yani mahallenin aslında bu konuda aktif olması, sitelerin aktif olması.
Doğru, doğru, doğru. Aktif olması lazım, bilinçlenmesi lazım.
Ki şimdi ben duyuyorum bazı sitelerin İstanbul'da hadi biz de bir ekip kuralım, en azından bir konteynerimiz olsun, malzememiz olsun vesaire dediğini duyuyorum ama bunun gerçekten çok artması lazım.
Birbirimize yardım. Evet. İşte bu program vasıtasıyla bunu da aktaracağız. 3. 4. bölümde buna geleceğiz.
Evet, evet.
Afet takımlarını oluşturmak. Çünkü çok net bildiğimiz bir şey var. Bu depremin ilk saatlerinde herkes aslında konusuna, komşusuna, akrabasına, yanındakine yardım ediyor. Ve bu periferdeki yaralılar, yani enkaz oluştuğunda etrafa saçılmış olan enkazın içinde ucunda olan insanların kurtarılması çok kolay. Ve 1984'te galiba Kaliforniya'daki depremde bunu ölçülendirmişler. Kurtarmanın %55'e yakını bu periferdeki kazazedeler. Arama kurtarmanın kurtardığı sayı %2 falan 6 idi.
Evet, çok tabii.
2.6. Yani tabii o profesyonel ekip dediğimiz şey gerçekten çok derinde, çok zor şartlarda, binanın çok eksantrik bir şekilde, çok zor bir şekilde kırıldığı, döküldüğü, enkaz haline geldiği yapıda uzun uğraşlar ve gerçekten çok ciddi iyi malzemelerle, makinalarla güvenli şekilde kaldırıp kesip aldığın kazazedeler oluyor. 3. 4. programda muhakkak bu mahalle gönüllüleri konusunda işleyeceğiz. Ve işte elimizden geldiğince sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Bunlarla ilgili eğitim veren kurumlar da var. Onlara da yönlendiririz. İnsani yardım noktasında bir kalabalıklık gördün. Birçok aslında şöyle bir şey oldu İstanbul'dan. Herkes bir şey yapmak istedi. Ama bana gelen bütün talepleri şöyle yönlendirdim. Daha önce bu konuda herhangi bir eğitimin var mı? Tabii gönüllünün eğitimi olmaz ama sonuçta ihtiyaç olan, yani barınma problemi var, su problemi var, yiyecek problemi var. Sen oraya eğer gerekli ekipmanla, bilgiyle gitmezsen sahaya yük olacaksın. Yani senin yanında yeterli miktarda su olacak, yeterli miktarda yiyecek olacak, barınmayı bileceğin çadırın, uyku tulumun, uyku matın falan olacak, ocağın olacak ki sen oraya geldiğinde zaten kısıtlı olan kaynakları bir de sen tüketme.
Tabii. Tabii.
Ama İstanbul'da herkes gitmek istedi. Ben de lütfen gitmeyin dedim. Tabii çok zor bir şey vicdanen.
Çünkü orada yardım ihtiyacı olan bir sürü var ama yani öyle düşünüyorum.
Doğru da demişsin açıkçası.
Sen ne diyorsun?
Yani çok fazla hakikaten yani insanımız korkunç vicdanlı, biz dahil tabii ki. Hemen gitmek istiyorlar ama bir bakıyorsunuz sırt çantası 19-20 yaşında genç, ne yaptığını bilmiyor, ortada dolanıyor. Hani ekstra bir aslında sisteme bir yük, güvenlik sorunu tabii ki her tarafta olduğu gibi, çünkü maalesef bu böyle bir durumu fırsat haline çevirmek isteyen kötü kalpli insanlar da tabii ki var.
Hmm. Ya evet.
Şimdi hani siz o tip bir insanın ihtiyacıyla mı uğraşacaksınız? Sistemi bloke ediyor aslında bu tip durumlarda insanlar.
Hı hı.
O yüzden bunun ben daha sonraki ilerleyen yıllarda herhalde daha bir koordineli olacağını düşünüyorum. Biraz da fazla eğitim tabii gerekiyor. Yani başımızı aldık, işte atladık arabaya gittik. İki tane kazma kürekle. Bu çok olmaması gereken bir şey. Yani sistemin orada zaten belirli bir yapısı var elimizden geldiğince, ama tekrar unutmamak lazım. Hani ilk 3 gün hakikaten 2 gün en azından mahallenin deki sakinlerin kendi kendine yardım edebilmesi, o sırada gelen ekiplerin de bir önemli nokta söylemek isterim.
Kendi kendine.
Yani enkaz teyitle alakalı inanılmaz mesajlar vesaire.
Hı.
O yüzden biz tamamen iletişim ve keşif, ön keşif yapımızı değiştiriyoruz şu anda.
Hı hı.
Çünkü bu enkaz teyit, sosyal medyanın inanılmaz kullanımı, orada o mesajlara eklenen duygusal kelimeler vesaire ve o enkazda kimsenin olmaması bizim yaşadığımız bir şeydi.
Kesinlikle haklısın. Ben 4 gün, 5 gün aynı videoyu seyrettim. Ben enkaz altındayım, işte ben burada kaldım filan.
Tabii.
Bunu daha önceki depremlerde yaşadık ama burada inanılmaz fazlaydı. Ve yani bazıları oturmuşlar, kendi kendilerine çekmişler. Nasıl bir mentalite bu? Ne yapılmaya çalışılıyor anlamıyorum.
Belki biraz bir sonraki programa aktaralım. Ama unutmayalım ki yeni jenerasyon tamamen bir sosyal medya kullanıcısı. Burada tabii cevap alsa dahi hani bir taraftan hani geliyoruz gelmiyoruz gibi. Tabii dediğim gibi bu genel bir genelleme değil aslında. Bizim gördüğümüz deneyimlerimize göre, benim yaşadığım şeylere göre
Peki yani sosyal medyadan gelen bir bilgiyle sen bir enkaza gittin mi mesela?
hayır, hayır gönderdim.
Tamam.
Yani bizim keşif ekibini gönderdim.
Hmm.
Var mı yok mu diye. Yoksa bütün personeli alıp <laughs> İskenderun'dan Antakya'ya teyit edemediğim bir enkaz için göndermeme imkan ihtimal yok. Ama öyle bilgiler geliyor ki işte içeride falan filan, bakıyorsunuz aslında kimse yok. Yani bina, hatta bina yıkılmamış bina için bile yana yakıla telefonlar, işte SMS'ler vesaireler aldık.
Hmm. Hmm.
Ama bir o kadar da gerçekten evet enkazın içerisinde kalmış, maalesef hayatlarını kaybetmiş insanlar olduğuna da inanıyorum ve teyit de ettim.
Hmm.
Evet, o yazık olmuş.
Yani bunu biraz daha nasıl izleyicilere, dinleyenlere aktarırız? İnşallah tekrar ümidimiz olmaz ama olursa da bir sonraki şeyde eğer bir enkaz altında kalırsak, eğer bir zor durumda kalırsak bunu nasıl, iletişimini nasıl düzgün sağlamalıyızı da anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, Galatasaray olarak aslında çok büyük bir camiayız. Zaten bu televizyon platformunu kullanarak bu bilgileri size aktarmak istiyoruz. Dediğin gibi Çınar, belki bir programda sosyal medyayı konuşmamız gerekecek. Çünkü belki iyi niyetle yapılıyor ama bazı bilgiler iletildiği anda doğru ama belki dediğin gibi o enkaza gidilmiş, o enkazdan o kazazede çıkarılmış, depremzede çıkarılmış. Konu sona ermiş ama 3-4 gün boyunca sosyal medyada sürekli aynı video döndü.
Maalesef.
Üstüne yazılar farklılaştırıldı, yeniymiş gibi sunuldu.
Tabii.
Bunun aslında bir şekilde engellenmesi, yapılmaması lazım. Çünkü gereksiz şekilde oradaki arama kurtarma ekiplerini meşgul ediyorsunuz. Düşün, böyle bir şey yaptığında orada bunu ciddiye alıp gidiyorsun. Bir emek harcıyorsun, insan gücü harcıyorsun ve bir teyitleşme ve bir yerden sonra belki de orada bölgede kriz merkeziyle beraber böyle bir masa kurulup hani bunu elimine edecek.
Tabii.
İnsarak Birleşmiş Milletler'in bir tavsiye grubu. Biraz önce Çınar söylediği gibi kötü niyetli insanların olduğu yapılar oluşuyor maalesef afetlerde. Yani işte çocuk ticareti, organ nakli, işte dini konularda misyonerlik faaliyetinde bulunanlar bu afette zarar görmüş, hasar görmüş insanların en zayıf olduğu noktada bölgeye girip kendi misyonlarını hayata geçirmeye çalışıyorlar.
Tabii.
Bunu engellemek için de şöyle bir şey yaptı Birleşmiş Milletler. İNSARAG diye bir tavsiye grubu kurdu. Dedi ki arama kurtarma ekipleri gelsinler, ben onları test edeyim.
Hı hı.
Eğer onlar bu testi geçerlerse, bu sınavı geçerlerse ben onlara bir tane INSARAG badge'i vereyim. Ve ülkelere diyeyim ki kardeşim bu badge varsa, bu kolunda INSARAG yazıyorsa sen onu sorgusuz sualsiz alabilirsin. Yoksa senin sorumluluğun, sen ona karar ver alıp almamaya noktasına. Dolayısıyla birçok arama kurtarma ekibi de INSARAG sertifikası almak için uğraşıyor. Bu bir nebze o kötü niyetli misyoner takımının bir üniforma giyip arama kurtarmacıyım, insani yardımcıyım, işte bir şey tanımayan doktorum diye sahaya girmesini engelliyor. Çünkü diyor ki Birleşmiş Milletler sertifikanı göster, ancak seni öyle ülkeye sokarım. Değilsen lütfen gelme. Şimdi bu orada bir yere bir şey yaptı, yani bir klasifikasyona girdi.
Tabii.
Ama sosyal medya şu anda gelişerek her afette biraz daha iyi niyetlinin yanında kötü niyetlinin de çok olduğu bir yapıyla bir kalabalıklığa döndü. Belki ileride bir masa olacak ve onu engelleyecek. Çünkü INSARAG, o konuya oradan geldim. Enkazda bir ekip geldiği zaman bir yuvarlak yapıyor.
Ve o geldiği zamanı yazıyor, işte kişi sayısını yazıyor ve her gelen yazıyor. Eğer o enkazda artık yeterince arama yapılmışsa, kurtarma faaliyetleri de bitmişse en son bir çarpı koyuyorsun galiba.
Tabii.
Tek çizgi, tam hatırlamıyorum şu anda. Deniyor ki bu enkazın artık araması da yapıldı, bu enkazda kurtarma da yapıldı, bu enkazda artık canlı yok işareti olduğunda artık hiçbir arama kurtarma ekibi oraya gidip de enkazda boşu boşuna çalışma yapmıyor.
Aynen.
Bu ne kadar uygulandı sahada bilmiyorum tabii.
Çok zor. Çok az. Çok az.
Çok az değil mi? Çok az kişi biliyor çünkü bu sembolü.
Çünkü şöyle bazı enkazlarda nereye yazacağınız da belli değil. Hani bir yere koysanız zaten ekskavatör oraya alıp götürdüğü için öyle sorunlar da vardı.
Bir de o var. Evet ya bu depremde, evet bu depremde çok ya evet 3.
Bunları da bir dahakinde şey yapalım.
programımızın konusu çıktı desek yeridir.
Evet evet. Çıktı. Çıktı.
Ağır iş makineleri depremde kullanılmalı mı?
Tabii.
Çok büyük sıkıntı. Evet, bir programın sonuna geldik diyelim.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki programımızda tekrarla sizlerle beraber olmak üzere. Sevgiler.
Ve sağlıcakla kalın.
Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurran'ın sunduğu Birlikte 1905 programını sundu.